Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomda bu dereleri nasıl keseceğimizi, dışının ve içinin sarılmasını, mercimeği, kenar ajurunu, kenardaki köşelerdeki örümcekleri göstermiştim. Şimdi bu aralıkları, boşlukları nasıl ve ne şekilde dolduracağımızı anlatacağım. Ee, bir tane stravazonun yapımı var. Onu göstereceğim. Önden ve arkadan görüntüsü nasıl olacak. Daha sonra da bu araları dolduracağız. Stravazo dediğimiz işlem dere ile dereden sonra yapılacak nakışın arasına konulan çapraz gacodur. Ee, bu çapraz gacoyu koyarken mutlaka belli bir mesafe ayarlıyoruz. Çizgilerimizin eşit olması gerekiyor. Stravazo koymasak ne olur? Ee, stravazo koymalıyız çünkü lefkara nakışında stravazo bir kuraldır. Kesmelerden sonra yapılacak herhangi bir işlemden önce e, özellikle dere kesiminde stravazo kullanıyoruz. Yine lefkara nakışına düğüm kullanılmadığını söylemiştim. Aynı düğüm kullanmadan işaretlediğim e, yerden sekiz tane boşluğu bırakıyorum. Şuradan dört, sekiz. Burası benim e, lefkara'nın dere motifi ile stravazonun arasında kalacak olan mesafedir. İşleyeceğim alan ise şurasıdır. İlk gacomu buraya koyacağım. Daha sonra dört dört ilerleyeceğim. Eğer zorlanıyorsanız bizinizle yerlerini belirleyebilirsiniz. Önce ipimizi saklayalım. Herhangi bir boşluğa iğnemi atıyorum. Ee, şöyle çıkıp gaconun içinde kalacak şekilde ipimi saklıyorum. Kesinlikle atma veya sonradan dışarı çıkma gibi bir şeyle karşılaşmayacağız. Düzümü attım. Çapraz olarak karşı taraftan çıktım. Geldim. Karşı köşeye geliyorum. Çıkıyorum. Hafif de çektirin ki e, stravazolarınız çok güzel görünsün. Şimdi karşı köşeden çıkıyorum. Altının çapraz olabilmesi için bir dibinden bir karşı köşeden çıkmak zorundasınız. dördü sayıyorum. üç ve dört. Çıktım. Yine hafif sıkıştırıyorum. İndim aşağıya, karşı köşeye geldim.
Ve kutumu tamamlıyorum şimdi. Az önce ipi buraya saklamıştım. Hiçbir şekilde belli olmadı. Birazdan şu ucunu da keseceğim. İpim sağlamlaşmış oldu zaten. Hemen arkasındaki çarpı işaretini de göstereyim. Bakın çarpılarım oluştu. Şimdi bu az önce başladığım ipti. Onu çektim. Güzelce dibinden kesiyorum. Hiçbir şekilde atmayayım. Stravazomuzu yapmaya devam ediyoruz. Stravazonun da altında çapraz olmasını istediğimiz zaman ipimizin bitiş noktası bir seferinde kutunun dibine gelir. Bir seferinde karşı tarafa gelir. Yani bu devir eden, tekrarlayan işlemlerdir. Bakın şimdi karşıya geldi. Sağıma battım. Soldan çıktım ve kutumu tamamlıyorum. Şimdiki başlama noktam ise dibinden. Stravazonun altı çapraz olabileceği gibi bir de düz olabiliyor. Onu da hemen göstereyim. Şu şekilde arkası düz derken hani yan yan giden ipler şeklinde çıkarttırabilirsiniz. Başlarken yine çaprazlarınız olur. Bitim yerlerinizde çaprazlarınız olur. Onun dışında yan yan gözükür. Bu şekilde de stravazonun arkası olabilir arkadaşlar. Bu şekilde de olabilir. Şimdiden kolaylıklar diliyorum.